Selam bacılarım. Bugün patlıcan kapama yemeği yapıyorum. Malzemeleri önceden doğradım. Çünkü aşamalı bir yemek. Patlıcanlar iki haftadır dolapta bekliyordu. Onları kestim, yağladım, fırına koydum. Kırmızı etleri pişirip sırasıyla üzerine soğan, biber, sarımsak ekledim. Biraz daha pişirdim. Daha sonra iç harcına domates ekledim. Biber salçası, domates salçası, karabiber, kimyon, pul biber, tuz ekledim. Çok az et bulyon ekledim. Bunları iyice tavada kavurdum. Pişen iç harcını kenara aldım. Fırından patlıcanları aldım. Yerine patatesleri yağlayıp fırına attım. Onlar pişti, onları da çıkardım. Uygun bir pişirme kabına patlıcanlarımı dizdim. İçine harcımı döktüm. Üzerine patatesleri dizdim. Üzerlerini sarıp salçalı sos ekleyerek fırına atıp yirmi dakika pişirdim. Yanına pirinç pilavı, ayran ve turşu servis ettim. Siz bu yemeği yaparsanız patlıcanları uzun alın. Sarması daha kolay oluyor. Tarifi yapın, çok lezzetli olduğunu göreceksiniz. Şimdiden afiyet olsun.